Merhaba arkadaşlar, şimdi saralleden dondurma yapacağız. Ben bir de TikTok'tan gördüm. Emin değilim olacağını ama şimdi malzemeleri alıyorum.
Yani. Tamam, deneyelim yani.
Ve peri pella var. Böyle bir selalle.
Hı.
Bir kavanoz lazım ama hepsini doldurmayacağız. Bir tatlı kaşığı. Bir de dondurma kabı olacak.
Yani bir taneyi deneyelim. Bakalım oluyor mu olmuyor mu?
Evet. Çünkü yani belki olmaz. Sararla boşa gider. O yüzden bir tanesinden başlıyorum.
Zor düşüyor sanki, değil mi? Girmiyor mu?
Geliyor birazcık da. Bakayım, bir kaşık alacağım, onu sıyıracağım. Yani bir tutar mısın?
Bence onun altlığını al. Onun içinde sabitle onu. Nerede? Arkadadır belki. Arkaya doğru aç aç. Ha, bak orada.
Evet, bunun aklı var böyle. Böyle aklıca gidiyor.
Şöyle gel. Biz de görelim nasıl yaptığını.
Evet, siz de görün. Yani siz de deneyebilirsiniz tabii olursa. Tam Magnum dondurması gibi gözüküyordu.
<laughs> Magnum.
Evet, Magnum dondurmaları her zaman çok güzel. Ama çok pahalı, 6 TL.
Magnumlar mı?
Ama köyde kaç TL'ydi anne?
Orada da öyleydi herhalde.
Yo, orada da 6 TL herhalde, evet. İstanbul'da da artı
Markalar aynı. Hangi şehirde olursan ol, o markanın fiyatında oluyor, değişmiyor. Daha olmadı mı?
çok zor geliyor arkadaşlar, o yüzden.
Biraz fazla al. Çok az az alıyorsun. Doldur kaşığı.
<laughs> Oo, bundan çok oldu.
Tamam al. Düzle şimdi bakalım onu.
Az kalmış, düzleştirdiğini gördüm.
Yardım edeyim ben sana istersen. Dur bakalım.
Evet, yardım edelim.
Dur bakalım, yardım edeyim.
Şimdi arkadaşlar ben bunu düzelttim. Böyle.
Tabii ben yardım ettim.
Evet, çünkü ben çok kaşıdı. Şimdi kapatıyorum bismillah. Bunu 5-10 dakika falan bekletmemiz lazım.
Bence biraz fazla beklemesi gerekiyor. Koy bakalım.
Yani bir günlük bekleteceğiz.
Koy dolaba.
İstersen onu dik koy. Yana doğru akmasın donana kadar. Dik bir şekilde sabitle.
Anne sen, tamam, ben böyle koyayım ekmeği.
Aynen. Dik bir şekilde. Olmadı mı arasına?
Hı, oldu.
Şimdi kapatırken o şey olabilir.
Oldu. Oldu.
Tamam. Şimdi ara ara bakarsın sonra da.
Evet, ara ara bakarım. Bay bay. Şimdi arkadaşlar bakalım. Aradan bir saat falan geçti.
Olmamış.
Olmamış.
Bence hiç oynatma. Yarına kadar kalsın. Yarın bak.
Evet. Yani yine ara ara bakarım ama ya bence yarın bakacağım. Ama ben yine ara ara bakarım.
Bu kimdi?
Bu ben arkadaşlar böyle.
Kim?
Ben.
Mina'nın küçüklüğü. <laughs>
Evet. Bu da doğum günü şeyim. Doğum günlerde böyle seçip buraya koyabiliyorsunuz.
Öbürü nerede? Ha şu.
Bir de bu var. Bundan bir sürü var. Kaldı. Çok yaptırmışız.
Hmm. Tamam, hadi yarın görüşmek üzere o zaman.
Evet. Yarın görüşmek üzere. Yarın bakacağım. Şimdi arkadaşlar dondurmamıza bakacağız. Dün sabah koymuştuk. Şimdi sabah. Şimdi bakacağız. Yani bir gün beklettik. Bakalım dondurmamız oldu mu? TikTok'taki oldu mu?
Olmamış mı hala?
Aynen dondurma. Birazcık daha beklese dondurma olacak.
Bir gündür bekliyor. Bence olmuyor. Demek ki TikTok'taki gibi gerçek değil. O başka bir şey.
Yani <laughs> evet.
Kandırmışlar sizi.
Bu TikTok hiledeki yani yaptığımız gibi bu başarısız oldu ama ben TikTok hileleri yapmadım. Orada bir dondurma hilesi buldum. O da bize hilelermiş. Yani olmadı.
Yani olmuyormuş. Aç tekrardan göster. Olmadığını görsünler. TikTok'ta da görüp Saralleden dondurma yapmaya kalkmasınlar.
Evet, olmadı çünkü. <laughs> Ben artık böyle yerim.
Kaşıklayarak yiyeceksiniz artık onu.
Ya da ben bir gün daha bekletirim.
Yok, bence olmaz.
Ama bence de olmaz çünkü şey olur.
Olsaydı dünden beri olurdu çünkü.
Yani. Hem o da yani 5 dakikada 2 saat falan beklesin demedi, 2 gün çünkü.
Ama biz bir gün beklettik. Daha yani olması gerekiyordu. O başka bir şeydir.
Yani. O zaman ne diyoruz?
Sadece
Bay bay diyoruz. Ha arkadaşlar, bir de siz de yaptıysanız olduysa sararlı dondurma tabi olmaz. Olduysa yorumlara yazın. Ya bir gün ya da 2 gün bekletirsiniz. Biz bir gün beklettik, olmadı.
O zaman ne diyoruz? Bay bay. Arkadaşlar o zaman ne diyoruz size? Ben bırakıyorum. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.